Her hafta başında düzenli olarak yayınladığımız haftalık bültenlerde, teknik takibimizde olan hisseler paylaşmaktayız. Bu kapsamda yapılan hisse seçiminde teknik dinamikler baz alınmakta olup, belirtilen işlem koşullarının gerçekleşmesi durumunda ilgili hisselerin aylık bazda BIST 100'e kıyasla haftalık getirilerinin daha yüksek olacağı öngörülmektedir. Teknik takibimizde olan hisseler için uygun alım aralıkları, hedef fiyat ve zarar kes seviyeleri tamamen teknik analiz dinamikleri göz önünde bulundurularak belirlenmektedir. Piyasa koşullarındaki genel değişimlerin bu hisseleri de betaları oranınca etkilemesi beklenebilir. Bu teknik analiz bülteninde, bu hafta için hazırladığımız haftalık bültende yer alan hisseler ilişkin yapılan teknik analizler yer almaktadır. BIST 100 teknik görünüm. Geçen hafta Borsa İstanbul'da pozitif hava korunmaya devam ederken, etkili olan alımlarla tarihi zirveler yenilendi. BIST 100 endeksi geçen hafta içerisinde Nisan sonunda test edilen ve tarihi zirve seviyesi olan 2562 seviyesini aşarken, tarihi zirvesini 2623,17 seviyesine taşıdı. BIST 100 endeksi geçen haftayı %6,66 oranında yükselişle 2601,25 puandan tamamladı. Küresel çaptaki önemli risk başlıkları nedeniyle yurt dışı hisse piyasalarında satışların yeniden derinleşmesi BIST 100 endeksinde satış baskısını tekrar artırabilecek önemli bir risk olarak izlenmekle birlikte, BIST 100 endeksinde 2562 seviyesi üzerinde kalıcılık korunduğu sürece yükseliş eğiliminin devam edebileceğini değerlendiriyoruz. Haftalık kapanışında 2600 seviyesinin hemen üzerinde gerçekleşmesi olumlu bir görünüme işaret ederken, yeni haftada 2600 üzerindeki tutunmanın korunması ve 2623'te bulunan zirvenin aşılması yeni zirve denemelerini beraberinde getirecektir. 2562 üzerinde kalındığı sürece orta vadede 2700 ve devamında 2800 civarı gündemde kalmaya devam edecektir. Endekste yaşanabilecek düzeltmelerde 2562 seviyesi ilk kritik destek konumunda olup, devamında 2530 ve 2500 seviyeleri destek olarak takip edilecektir. 2562 seviyesi altında 2500 desteğinin de kırılması halinde teknik görünümdeki zayıflamanın derinleştiği ve 2400 seviyesi altına yeniden bir fiyatlama eğiliminin güç kazandığı görülebilir. Haftalık teknik öneriler. Alkım'da fiyatlama, 21 ve 50 günlük basit hareketli ortalamalar üzerinde hareket etmekte olup, RSI 14 indikatörü 50 referans seviyesi üzerinde hareket etmektedir. 25 Mayıs 2022 tarihinden itibaren başlayan kısa vadeli yükseliş eğiliminin, ortalamalar üzerindeki hareketten de destek alarak bu haftada da devam edebileceğini değerlendiriyoruz.
Yükseliş eğilimi içerisinde hareket eden Dohol'de fiyatlama, tarihi zirve seviyesinin bir miktar altında seyrediyor. Günlük grafikte yükseliş barlarının görece artan işlem hacmiyle desteklendiği hissede, bu hafta alıcılı seyrin devam edebileceği ve yeni zirvelerin test edilebileceğini değerlendiriyoruz. Son dönemde yükseliş hareketlerinin sertleştiği Mupark'ta fiyatlama, kısa ve uzun vadeli basit hareketli ortalamalar üzerinde hareket etmektedir. Yükseliş hareketlerine artan işlem hacminin eşlik etmesini pozitif olarak değerlendiriyoruz. Bu bağlamda bu haftada da alımların devam edebileceğini düşünüyoruz. Otkar'da 23 Mayıs 2022 tarihinden itibaren kısa vadeli yükseliş eğilimleri görülürken, Cuma günü alımların görece artan işlem hacmiyle desteklenmesini pozitif olarak değerlendiriyoruz. Hissedeki güçlü momentumun bu haftada da devam edebileceğini düşünüyoruz.